Merhaba arkadaşlar, bugün benim yapmış olduğum Wipeout parkurunu gezeceğiz. Evet Emir.
Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ege arkadaşımızın dediği gibi e, Wipeout parkurunu geç, e, geçeceğiz. E, ben de hiç izlemedim. Ben de merak ediyorum. İzleyelim.
Evet, ilk önce tırmanıyoruz. Tırmandığımız zaman bir tane kaydırak çıkıyor. Kaydıraktan kayıyoruz. Bir havuza düştük. Gördüğünüz gibi havuzdan çıkıyoruz. Tırmanıyoruz, tırmanıyoruz, tırmanıyoruz. Evet. İlk parkurumuzun ah düştük. İlk parkuru ben bile geçemiyorum o. Çok aralıklı yapmışım.
Ege hiçbir parkur bitirdiğin oldu mu?
Evet, üç kere. Aa evet. Öyle gördüğünüz gibi. Evet, şimdi biz yaptığımızı sayıyoruz. Bu cidden zor bu. Camların üzerinde yürüyoruz. Ve benim en sevdiğim bölüme geldik. Yumruklar. Pistoller sayesinde hareket ediyorlar.
Ha, çok güzel olmuş.
Sağ ol.
Yumurta.
Geçmesi zor.
Harika olmuş. Ege bu map değil değil mi?
Hayır.
Çok güzel yapmışsın.
Sana yollarım, istersen oynarsın. Evet, şimdi öbür yerimize geldik. Öbür yerimizde. Öbür yerimizi de yapamıyorum. Evet. Şimdi oyunun sonuna gelmek üzereyiz. Parkurumuz için sonundayız. Ve basıyoruz. Tamam, bitti. Evet, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Evet Emir, sen de son sözlerini söyle. Emir.
Ee, arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, video, video yararlı size, inşallah video size yararlı bulunur.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.